Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün
Bugün yanardağı setimle deney yapacağız.
Nasıl yapacaksınız?
Evet.
Hadi anlatın bakalım.
arkadaşlar ilk olarak yanardan çıkın.
Şimdi anlatıyoruz. Yanardağ, böyle bir yanardağımız var.
Evet.
Hepsini çıkaralım.
Burada yarım çay bardağı suyumuz ve içinde sıvı sabunumuz var.
Ver ben de yapacağım.
Şimdi arkadaşlar ver ben de göstereceğim.
Evet, sen de yapacaksın. İlk olarak kırmızı gıda
Tamam Melek'ciğim, al sen bunu göster. Hadi bakalım.
İlk olarak kırmızı gıda boyamızı alıyoruz. On damla ondan koyuyoruz.
On damla.
Ne mi damladı? Şey mi?
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Ee, bir yer. Sonra burada içinden nitrik asit ve ne çıktı?
Evet arkadaşlar.
Sodyum karbonat.
Şimdi on damla çay kaşığına kırmızı gıda boyamızdan ekliyoruz.
on damla.
Bir, bir, iki,
Bir.
Allah!
Bir şey olmaz. Onu alalım hemen. Bir dakika. Şöyle alalım.
İki, üç, dört,
Ben istiyorum ama. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Melek şimdi oradan yanardağ olacak. İzleyeceksiniz, tamam mı? Ablalar size deney yapıyor.
on.
Ben istiyorum.
Yaptık. Şimdi kapağını kapatıyoruz.
Şimdi böyle bir renk oldu.
Masal sen yap.
Evet.
Sıra neydeydi?
Sıra şimdi Masal sen yap. Sıra sıra.
İstiyorum.
Yap bakalım.
Sıra neydi?
Ben bundan yapacağım.
Bakalım bu neymiş?
Ben bundan yapacağım anne.
İki kaşık sitrik asit koyacağız.
Hayır, ben koyacağım.
Sitrik asit mi o Masal?
Aa Melek sana zarar. Aa Melek Melek kaçma.
Sitrik asit bu.
Tamam, onu on iki kaşık kırmızı boyanın içine koyacağız.
Hayır, ben bunu, ben bunu koyacağım.
Tamam onu sen koy.
Anne aç bunu.
Turuncu kaşıkla.
Aç.
Ben hemen geliyorum arkadaşlar.
Aç anne.
Hemen açalım onu.
Aç.
Bunu, e, bunu da Hira abla açacak.
Hayır ben.
Ben.
Aç.
Bakın yanardağ videosu yapıyoruz.
Bundan kaç kaşık koyacaksın?
İki kaşık koyuyoruz.
Anne aç. Anne aç.
Bir.
Evet.
Aç. Ya.
Koy bakalım.
Aç abla.
Bir. Açmayacağım.
Biraz az koydun Masal.
Aa.
Biraz daha doldur.
Bu değil. Koy bakalım.
Biraz daha koyman gerekiyor.
Ben de istiyorum ama.
Çok az koydun.
Aa, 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 aa.
Tamam.
Ver
Olsun.
Nazar değdi, nazar değdi.
onu. Aa.
Hayır.
Tamam, koy doldur.
Aa. Ben de istiyorum.
Bir kaşık daha koy.
Bir kaşık daha koyalım.
Ben de istiyorum, onu da bana ver.
Hadi. Melekciğim bir dakika sen ver bakalım şimdi bunu.
Tamam. Ben de istiyorum ama.
Şimdi
on milim üç üç kere
Hira.
Efendim.
pipetle dolduracaklar.
Ben de istiyorum.
Hira, Hiracığım şimdi bunu evet isterseniz e, bunu açalım isterseniz öncesinde.
Üç kere bununla dolduruyor. Ben de istiyorum.
Bunu nasıl koyacağız?
İki kaşık koyacaksınız en son.
İki kaşık. He, evet on milim.
Ben de istiyorum.
Anne bunu suluyorum.
Şimdi bunu dolduracaksın.
Karıştır onu Hira.
Şimdi ona dolduracaksın.
Karıştır onu.
Ben
Karıştır onu.
Şöyle deneyimizi karıştırıyoruz.
de, ben de karıştıracağım. Ben de
Tamam
Hayır ben.
karıştıracağım ama.
Melek'ciğim sen birazdan, tamam mı? Bekle, senin içinde.
Birazdan aşkım, birazdan.
Ha, anneciğim, üç, hepsini doldur.
Hepsi.
Üçünüz de birer kez doldurup koyun içine.
Ben de istiyorum ama.
Evet, ilk önce karıştıralım.
Ben de İstiyorum.
Tamam, birazdan sana özel yapacağız.
Hayır, ben de istiyorum.
Tamam.
Sana sirke karbonat yapacağız.
Doldurabildiğim kadar yaptım.
Bas, başını sık.
Ben de istiyorum
Sık pipetin başını.
Bak
yapmak.
Şimdi şuraya sık.
şöyle, şöyle bastırıyoruz, doluyor, bastırıyoruz, dolu, ama tam olarak e, çok yüksek olarak dolmuyor.
Allah.
Şöyle doldu.
Tamam, hadi koy
Anne
Şimdi bu
Hira.
aç bunu.
yanardağın içine koyalım.
Aç bunu.
Hepiniz bundan birer kere koyun.
Evet.
Ben de istiyorum onu.
Tamam, sen de yapacaksın. Bekle.
Yine en baş kısmına bastıracaksın. Evet.
Tamam, şimdi
Sen Simay
Simay yapsın.
Simay sen de doldur.
olsun. Oraya bas.
Evet.
Karıştırmana gerek yok. Bas oraya. Tamam.
Tamam, şimdi onu koyalım yanardağın içine.
Tamam. Şunu al. Bir daha al. Ha. Koy onu yanardağının içine oraya bastırıp.
Evet. Şimdi Masal sen yap bakalım.
Ama sonra bana verin. Sonra da bana.
Tabii.
Anne ya.
Ha, bir dakika.
Tamam. Bir kere daha. Biraz daha koyalım mı? Azar azar oldu.
Biraz daha koyalım, evet.
Bir kere daha yapalım aynı şeyi.
Al Hira.
Al Hiracığım sen yap.
Ne o elinde var anne?
Yanardağ bakalım.
Başını sık anneciğim. En başını sık.
Bakalım nasıl olacak?
Tamam, koyalım onu da.
Ben de yapacağım.
Şimdi iki kaşık.
Çay kaşığıyla bundan.
Şimdi iki kaşık bunu çay kaşığıyla.
Ben de istiyorum. Ama
Çay kaşığı.
Uzaklaşın birazcık. Yani çok
ben de
Uzaklaşın.
sıçrayacağını zannetmiyorum ama.
istiyorum.
Biraz
Ben
Uzaklaşın.
uzaklaşın, uzaklaşın.
Şimdi yanardağ olacak.
Anne aç bunu aç.
Yanardağ olacak.
Anne ben de yapacağım. Ben de yapacağım ama aç bunu.
Bir.
Aç bunu.
<laughs>